Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El-evvelu Allah vel-ahiru Allah vel-zahiru Allah vel-batinu Allah. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. <clears throat> Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Allahu la ilahe illallah. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasûhâ asâ rabbukum en yukeffire ankum seyyiâtikum ve yudkhilekum cennâtin tecrî min tahtihel enhâr. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Et-tevbetu mine'z-zenbi en yetûbe minhu thumme lâ ya'ude fîh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizleri her daim kendisine kavuşmak için imkan ile şereflendiren Allah-u Teala'ya hamdü senalar olsun. Cumamız, cumanız mübarek olsun. Muhterem Müslümanlar, Allah-u Teala insanı fıtratı gereği gafil yaratmıştır. İnsan kelimesi nereden gelir diye alimler düşünmüşler. Bu kelime bizim dilimize Arapçadan geçmiştir. Peki Arapçada aslı nedir diye dil alimleri sorgulamışlar. İki yerden gelebilir. Bunun kaynağı iki şey olabilir diye karar kılmışlar. Birincisi, insan kelimesi ünsiyet kelimesinden gelebilir. Ünsiyet alışmak demektir. İnsanoğlu fıtratı gereği her şeye alışır. İnsan annesini kaybeder, babasını kaybeder, eşini çocuğunu kaybeder. Onların acılarına dahi gün gelir alışır. Zaten bu alışma olmasaydı insanoğlu helak olurdu. Geçmişin üzüntüsünden hasta olurdu, verem olurdu.
İnsan alışan varlıktır. Yahut insan kelimesinin kökü nisyan kelimesinden gelmektedir demişler. Nisyan da unutmak demektir. İnsanoğlu her şeyi unutur. İnsanoğlunun hafızası zayıftır. Belki vakayı hatırlasa bile yaşadığı hisleri unutur. Bir anlık öfke, bir anlık gazap ile hareket etmez de daha sonradan o öfkeyi, gazabı unutur. Olayı hatırlasa da öfke, gazap çoktan silinip gitmiştir. İşte bizim bu tüm unutkanlık alışkanlığımız içinde bazen hataya, gaflete düşüyoruz. Ölümü, ahireti ve Rabbimize vasıl olacağımızı unutuyoruz. Bu da bizim bir çeşit günahlara düşmemize, hatalara düşmemize sebebiyet veriyor muhterem Müslümanlar. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, her insan günahkardır. Yani günah işleyebilir, günaha düşebilir. Ancak günahkarların en hayırlıları günahından tövbe edenlerdir. İşte biz de bugünkü sohbetimizde biraz tövbeden bahsedeceğiz Allah-u Teala'nın izniyle. Tövbe Allah-u Teala'nın kuluna açık bıraktığı kapıdır. Bir kimse size bir defa hata etse uyarırsınız. İki defa hata etse kızarsınız. Üç defa hata etse artık kovarsınız. Ama Allah-u Teala o kadar merhametlidir. Değil üç, 300 kere, 3000 kere hata etmiş olsa da insanoğlu yine bir tövbeyle Allah onu affetmekle de kalmayıp eski günahların dahi sevaba tebdil eyler. Hem acıması bol hem de keremi, lütfu çok Allah-u Teala'nın. Her daim kulun açık kapısıdır tövbe. Geçmiş ömründe 40 tane firavunun edemeyeceği ameli etmiş olsa dahi bir anlık tövbe ile Allah-u Teala o bütün günahları pirupak edebilir. Annesinden doğmuş olduğu gün gibi o kimseyi tertemiz kılabilir. O yüzden tövbeden ümit kesmeyeceğiz. İnna Allâhe yakbelu tövbete abdin mâ lem yugargir. Hadis-i şerifte böyle diyor Peygamber Efendimiz. Kula ölüm gelip de canı vücudundan çekilmeye, Azrail Aleyhisselam ruhunu çekmeye başladı. Ayaklardan can çekilmeye başladı, yavaş yavaş yukarı doğru geliyor. Dizlerine geldi, beline geldi, göğsüne geldi. En son gırtlağına kadar dayandı canı. Tam bu esnada <clears throat> insan böyle gargara yapar gibi gıgı diye ses çıkartıyor. Can oraya kadar dayanmış. İşte Peygamber Efendimiz diyor ki, can buraya dayanıncaya kadar, kul böyle gıgı edinceye kadar Allah-u Teala kulun tövbesini kabul eder.
İman ayrı bir iş. Azrail Aleyhisselam'ı gördün, artık iman kapısı kapandı. Ama tövbe o can çıkana kadar devam ediyor muhterem Müslümanlar. Bizler de hatamızdan tövbe edeceğiz. Günahımızdan tövbe edeceğiz. Tövbenin en hayırlısı o günaha bir daha bulaşmamaktır. Buna da değineceğiz inşallah. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh tövbesiyle Allahu Teala'ya tövbe edin. Allahu Teala'ya dönün. Tövbe kelimesi aslında mana olarak dönmek demektir. Ya Rabbi, ben senden gayrı bir yere gidiyordum. Ben senin razı olmadığın bir yere gidiyordum. Benim istikametim, benim niyetim, benim hedefim senin gazabını celbedecek bir yerdi. Ben oradan döndüm ya Rabbi demektir tövbe. Ben senin huzuruna döndüm ya Rabbi demektir. Allah-u Teala nasuh tövbesiyle tövbe edin ey inananlar buyuruyor. Nasuh tövbesi nedir? Bir kimsenin öldürülse dahi, canına kastedilse dahi o ameli tekrar işlememeye azmu cezmu kastederek yaptığı tövbedir. Bu böyle bir tövbe. İki cihan bir araya gelse bana bir daha bu işi yaptıramayacak diyecek insan. Bu kadar azmu cezmu kastedecek. Kesin kararlı olacak. Alkolden tövbe mi ediyor? Bir daha bir damlasına bile bulaşmamak suretiyle. Bütün etiyle, kemiğiyle, tırnağıyla tövbe edecek. Eğer böyle tövbe eder ise Allah-u Teala geçmişteki günahları affetmekle kalmaz. Aynı zamanda onları sevaba tebdil eder. Zinaya tövbe edecek. Öyle bir tövbe edecek ki sadece vücudu değil, sadece tenasül uzvu değil, gözleriyle, kulaklarıyla, elleriyle, bütün cismü canıyla o günahtan artık geri olacak. Böyle bir tövbe, böyle bir samimiyet. Tövbe durur her amelin ahseni, tövbe durur ibadetin madeni. Nadim olup gel cürmüne tövbe kıl, dime kim cürmüm ile sever hak beni demiş şair. Her amelin en üstünü tövbedir. Allah-u Teala buyuruyor ki sizler dua etmeseydiniz biz sizleri helak eder, dua eden bir kavim yaratırdık. Allah-u Teala'nın bizden beklediği iş tövbedir muhterem Müslümanlar. Çok ibadet etmek değildir. Bakınız, İslam'ın menkıbeleri içinde anlatılır. Çok ibadet edip de helak olan insanlar vardır. Ama tövbe eden kimse helak olmamıştır.
Bizler kulluğumuzun acziyetini Rabbimize itiraf ettiğimiz müddetçe Allahu Teala bizleri hayırda daim kılacaktır. O yüzden tövbe her amelin en güzelidir. En güzel amel tövbedir. Tövbe durur ibadetin madeni, kulluğun madeni, kulluğun özü budur. Kulluğun özü tövbedir. Nadim olup gel cürmüne tövbe kıl. Dime kim cürmüm ile sever hak beni. Pişman ol, gel günahından geri dön. Sakın ha şöyle deme. Ya Allah beni severse günahımla da sever. Ben bu halime rağmen, eksiklerime rağmen iyi adamım, Allah katında yerim garanti deme. Böyle insanlar yok mu muhterem Müslümanlar? Var. Dinin emirlerini yaşama hususunda bir gayreti yok. Dinin yasaklarından kaçma hususunda bir gayreti yok. Kendi istediği, nefsinin arzu ettiği şekilde yaşıyor. Ancak iş Allah'a ahirete geldiği zaman ya ben iyi bir adamım, kötü bir işim yok. Allah beni ahirette kıymetli bir makama oturtacaktır diye temenni ediyor. İşte bu en büyük yanılgıdır muhterem Müslümanlar. Asa rabbukum en yukeffire ankum seyyiatkum. Sizler nasuh tövbesiyle tövbe eder iseniz Rabbiniz sizleri bağışlar da ve yudhilekum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Sizleri altlarından ırmaklar akan, zeminlerinden ırmaklar akan o cennette teskin kılar, sizleri oraya yerleştirir. Hem de nasıl bir günde يَوْمَ لَا يُخْزِ اللّٰهُ النَّبِيَّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ. Allah-u Teala'nın peygamberleri ve onunla beraber iman edenleri utandırmayacağı o günde Allah-u Teala bu mükafatı size bahşeder. Muhterem Müslümanlar, öyle bir gün, öyle dehşetli bir gün. 99 depremini yaşayan vardır aranızda. Maraş depremini belki bu coğrafyadan uzağız ama belki hissetmiş olanlar olabilir. Daha yakın bir mevkide oturanlar olabilir. Maraş depremi olduğunda ben Erzurum'daydım. Ta Erzurum Maraş'a yakın olmamasına rağmen biz Erzurum'dan depremi hissettik muhterem Müslümanlar. Gecenin bir yarısı arkadaşım beni aradı. Hoca bir arkadaşım, hocam dışarı çık, aynı binada oturuyoruz. Dışarı çık, çok büyük deprem oldu. Beni uykumdan o uyandırdı, ben dışarı çıktım ki herkes dışarıda, kalabalık. Ama kış mevsimi, Şubat ayı, dize kadar kar var. Her taraf buz gibi. Muhterem Müslümanlar, herkes sığınacak bir yer arıyor. Depremin ana üst bölgesinden, merkez noktasından uzağız. Belki başımıza çok ciddi bir şey gelmeyecek. Ama o korku halinde bile insanlar panikler, sığınacak yer arıyorlar. Hoca arkadaşım diyor ki yataktan doğruldum, kapıya doğru gideceğim ama depremin sarsıntısından düz duramıyorum. Sarhoş gibi bir o duvara çarpıyorum, bir bu duvara çarpıyorum.
Dünyanın hengamesi ve meşakkati buysa, bizler ahiretin meşakkati karşısında ne yapacağız? Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, kıyamet günü sen insanları sarhoş gibi görürsün. Halbuki onlar sarhoş değillerdir. O korkudan, o panikten ayakta yürümeye, adım atmaya bile mecali kalmamış insanların. Hamile kadınların korkudan çocuğunu düşürdüğü, emzikli kadınların çocuklarını atıp kendi canlarını kurtarma gayretine düştüğü o günde Allah-u Teala bizleri tövbemiz vesilesiyle kurtarırsa, cennetlerde bizleri iskan ettirirse bu ne güzel bir iştir. Ama yok, biz tövbeden geri durursak, hatalarımızı kabul etmezsek, affı mağfirete yanaşmazsak, o zaman bizler o günün belası ve hengamesi karşısında ne sığınacak bir nokta bulabiliriz, ne de bir eman yurdu bulabiliriz. İnsanlar birbirlerine girecekler, birbirlerinin yakasına boğazına yapışacaklar. O yüzden o hale düşmeden, o kötü akıbeti yaşamadan dünyadayken tövbeye sarılmak lazım muhterem Müslümanlar. Ne diyor şair? İbadi abdukel asi etake muqirran bizzembi fakat da'ake fe in tagfirli fe ente lizalike ehlun ve illa femen yerhamu sivake. Ey Rabbim, günahkar kulun sana geldi diyor şair. Muqirran bizzembi fakat da'ake. Günahlarını itiraf ederek ama sana dua ederek geldi ya Rabbi. Ben bu hataları işledim ya Rabbi. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ama karar verdim, tövbe ettim ya Rabbi, bundan sonra bir daha işlemeyeceğim diyerek sana geldi kulun ya Rabbi. Ve in tagfirli fe ente lizalike ehlun. Şayet beni affedersen ki sen buna ehilsin, sen affetmeye kadirsin. Affedicilerin en affedici olanı sensin ya Rabbi. Ve illa femen yerhamu sivake. Ama ya bir de sen beni affetmezsen o zaman beni kim affetsin? O zaman bütün dünya benim arkamdan ağlasa da, gökler benim için gözyaşı akıtsa da, yerler benim için yas tutsa da, benim azabımdan, benim pişmanlığımdan neyi götürebilir? Benden neyi savabilir? Muhterem Müslümanlar, vallahi ve billahi can tendeyken, ömür nimeti elinizdeyken, hala nefesiniz ciğerdeyken tövbe etmeye bakın. Kabrin altında nice insanlar vardır ki size gıpta etmektedir, özenmektedir. Sizin gibi iki ayak üzerinde durabileceği bir lahzaya malik olsa, bir anlık ömrü olsa hemen tövbe istiğfarla o anı geçirmeye kastetmektedir. Ama onlara böyle bir an, böyle bir şans, böyle bir nasip verilmemektedir. Nasıl bir nimetin içinde olduğumuzdan, nasıl bir mülke malik olduğumuzdan haberimiz yok. Neler kaybettiğimizi ölünce anlayacağız muhterem Müslümanlar. Elimizden ne kaçtığını, oltaya vuran balığın ne kadar büyük olduğunu ölünce anlayacağız maalesef.
Allah Teala ne diyor? Nasuh tövbesiyle tövbe edin. Nasuh tövbesiyle tövbe edeceğiz. Dönmemek üzere. Mevlana Mesnevi'de şöyle anlatıyor. Zamanında Nasuh diye bir adam vardı. Bu adam köse bir adamdı. Saçı sakalı, böyle sakalları bitmemiş, bıyıkları bitmemiş. Yüzü de böyle genç, güzel ama kendisi kadınlara çok düşkündü diyor Mevlana. Bu adamın da şöyle bir kabahati vardı. Kadın kılığına girer, hamamlara gider, tellaklık yapardı. Böylece kadınlara musallat olurdu, tebelleş olurdu. Böyle bir adam. Bir gün hamamdayken hamama padişahın kızı geliyor. Padişahın kızı hamamda banyo yaparken küpesinin teki kayboluyor muhterem Müslümanlar. Her yeri araştırıyorlar, taraştırıyorlar. Bir türlü bu küpenin eşini bulamıyorlar. En son diyorlar ki herkes üzerindeki elbiseleri çıkarsın. Herkesin ağzına, burnuna, kulağına, vücudunda saklayabileceği başka bir yer varsa oralara ince detaylı arama yapacağız. Tabi bu Nasuh isimli adam da diyor ki birazdan bunlar küpeyi bulamazsa, ararsa, benim elbiselerimi çıkartırsa erkek olduğumu anlayacaklar. O zaman kim bilir bana nasıl işkence ederler. 40 katır mı dersiniz, 40 satır mı dersiniz, neler yaparlar Allah bilir diye korkuyor. Hamamdaki herkesi sıraya diziyorlar. Nasuh da ortalarda bir yerde. Baştan başlıyorlar yavaş yavaş detaylıca araya araya. Bulamıyorlar, yandakine geçiyorlar. Bulamıyorlar, yandakine geçiyorlar. Ama her Nasuh'a doğru yaklaştıklarında Nasuh'u ecel terleri basıyor. Hafakanlar basıyor. Kanter içinde kalıyor. Gittikçe yaklaşıyor. Ecel gittikçe kapıya çatar gibi yaklaşıyor. Bulamıyorlar, yaklaşıyorlar, yaklaşıyorlar. Artık Nasuh başlıyor tövbe etmeye. Ya Rabbi diyor, ben senin kulunum. Çok hata ettim. Ama hatalarımı itiraf ediyorum ya Rabbi. Sen beni bu halden kurtarırsan, bu müşkil halden kurtarırsan bir daha ben asla bu hatayı yapmayacağım. Bir daha kadınlara böyle musallat olmayacağım ya Rabbi. Tövbe ediyorum, sen beni kurtar ya Rabbi diyor. Teftiş devam ediyor. Yaklaştıkça Nasuh daha içten, daha samimi. Tövbeye yalvarıyor, yalvarıyor, yalvarıyor. Nasuh'un hemen yanındaki kadını aramaya başlıyorlar. Artık onda da bulamazlarsa sıra Nasuh'a gelecek. Artık orada film kopmuş olacak. Bu kadını ararlarken Nasuh artık korkudan bayılıveriyor. Bayılıyor, tabii kendisini öldü zannediyor. Bir müddet sonra ayılınca insanlar etrafında diyorlar ki ya kusura bakma.
Biz yüzüğü çaldı diye senden şüpheleniyorduk ama yüzük senden bir önceki kadının cebinden çıktı. Nasuh orada korkudan bayılmış, sıra bana gelecek diye. Ama sıra ona gelmeden Allah-u Teala onu kurtarmış. Bir daha da ömrünün geri kalanında diyor Mevlana Celaleddin Rumi, bu adam o kötü işi bir daha işlemedi. İşte bizim tövbelerimiz aynen böyle olacak muhterem Müslümanlar. Dünyamız ve ahiretimiz, hayatımız ve mematımız buna bağlıymış gibi tövbe edeceğiz. İçtiğimiz bir damla su, yediğimiz bir lokma ekmek buna bağlıymış gibi tövbe edeceğiz. Başımıza kılıçları dayasalar, başımıza silahları dayasalar, o günaha bir daha düşmemek üzere kesin karar vererek tövbe edeceğiz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, imanın alameti üçtür. Bunlardan bir tanesi şudur ki, kişi imandan sonra küfre dönmeyi, İslam'dan sonra dinsizliğe dönmeyi sanki ateşe atılmak gibi kabul eder. Bizler de tövbeden sonra o çirkin işleri böyle kabul edeceğiz. Allah affetsin, her birimizin kendimizce günahlarımız vardır. Hiçbirimiz günahtan, hatadan beri değiliz. Ama bu tövbeden sonra aynı fiile tekrar düşmeyi sanki bizi kaldırmışlar da ateşe atıyorlar gibi göreceğiz muhterem Müslümanlar. İşte tövbe budur. İşte dönüş budur. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Tövbe fiilin hemen sonrasında gerçekleşen. Ve yetubune min karibin. Kötü bir iş yaptığı zaman işin peşine hemen tövbe edenler tövbe ederler. Yoksa ben ileride tövbe ederim diyenler onlar tövbe etmezler. Ettikleri şey tövbe değildir diyor Allah-u Teala. Bakınız, çoluğu çocuğu evlendireyim, namaza niyaza başlarım diyenler. Hacca umreye gideyim, namaza niyaza başlarım. Emekli olayım, namaza niyaza başlarım diyenler. Vallahi ve billahi şu musalladan kaldırdığımız belki 10 kişinin 9'u bu temennilerle öldü. 10 kişinin 9'u. Dünya siz plan yaparken sizin başınıza gelenlerden ibarettir. Sizin bir planınız varsa Allah'ın da bir planı var. O yüzden hayırlı işleri ertelemeden tövbe için, ibadet için, kulluk sergilemek için dünyanın seline, dünyanın heyelanına kapılmadan bir an evvel sudur etmek, o işe nüfuz etmek gerekir. Hayırlı işlerde acele etmek gerekir muhterem Müslümanlar. Hemen şu an, hemen bu hal üzere tövbe etmek gerekir. Estağfirullah, estağfirullah, el-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Peygamber Efendimizin öğrendiği duayla estağfirullah, estağfirullah. Dilimizden düşürmeyelim bu kelimeyi.
Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, ben dahi günde 70 yahut 100 defa istiğfar ederim. Geçmiş, gelecek bütün günahları bağışlandığı halde Allah Resulü Efendimiz sırf bize öğretmek için tövbeyi bizlere böyle tembih ediyor. Muhterem Müslümanlar, şöyle ön taraflara doğru yaklaşalım, boşlukları dolduralım. Arkada cemaatimiz kalmasın inşallah. Allah Resulü Efendimiz bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. Et-tevbetu minez-zenbi, tövbeden bahsediyor ve günahtan tövbe şudur. En yetûbe minhu thumme la ya'ude fihi. Tövbeden bahsederken tövbe o günahtan vazgeçip günaha bir daha dönmemektir diyor. Bizler öyle bir tövbe edelim ki şeytan bile o tövbeden ne yapsın? Etkilensin. Bakın bir kıssa anlatayım. Bağdat'ta bir genç varmış zamanında. Muhterem Müslümanlar, namazında, niyazında müttaki bir genç. Bu genç bir gün sabah namazına kalkmaya niyetleniyor. Her gün olduğu gibi. Ancak bizim gibi telefonları, çalar saatleri, şunlar bunlar yok. Gece yatıyor, şeytan üzerine bir ağırlık çöktürüyor ve bir uyanıyor ki kuşluk vakti olmuş, sabah namazının vakti geçmiş. Genç sabah namazını kaçırmanın üzüntüsüyle tövbe ediyor. Gözyaşları içerisinde yalvar yakar Allah-u Teala'ya tövbe ediyor. İkinci gün oluyor, yine yatıyor sabah namazına kalkma niyetiyle. Yine uyanıyor ki şeytan üzerine bir ağırlık çöktürüvermiş, kuşluk vakti olmuş. Yine ağlıyor, yalvarıyor, yakarıyor. Ya Rabbi ben bir hata ettim, sen beni affeyle. Ya Rabbi ben pişmanım, sen beni affeyle. Ya Rabbi bu günaha bir daha dönmeyeceğim, sen beni affeyle. Allah tekrar ikinci günde sabah namazını kaçırıyor. Üçüncü gece yine yatıyor sabah namazına kalkma niyetiyle. Tam sabah namazı vakti geldiğinde kapıda tak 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 bir ses. Genç uyanıyor, kapıya bakıyor, diyor sen kimsin? Ben diyor şeytanım, seni sabah namazına kaldırmaya geldim. Şeytan sabah namazına kaldırmaya gelmiş. Madem diyor sen şeytansın, ya senin işin insanların namazdan alıkoymak değil midir? Sen beni niye namaza kaldırmaya geldin? Şeytan da diyor ki sen birinci gün sabah namazını kaçırdın, öyle bir tövbe ettin ki Allahu Teala senin o tövben hürmetine senin köyünde yaşayan herkesi affetti. İkinci gün sabah namazını kaçırdın, öyle bir tövbe ettin ki Allahu Teala bütün Bağdat'ta yaşayanları affetti. Korktum ki sen üçüncü günde sabah namazına kalkamayıp yine tövbe edersen Allah bütün Müslümanları affedecek diye korktum. O yüzden geldim seni namaza kaldırıyorum diyor. İşte samimi tövbeyi görüyorsunuz. Bir kişiyi değil, bir köyü, bir şehri kurtarıyor. Allah-u Teala bizlere her daim tövbe üzere yaşamayı nasip eylesin.
Bizlerin dillerini her daim tövbe ile ıslak eylesin. İmanımızı tövbe ile cilalayanlardan eylesin bizleri inşallah. Muhterem Müslümanlar, cumanız kabul olsun. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Bugün cumadan sonra sizlerden müftülüğümüze bağlı camiler, Kur'an kursları, hayri işler için yardım talep edilecek. Allah-u Teala yapacağınız yardımları da dergâh-ı izzetinde kabul buyursun inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.